Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar. Full yayınlarının AYT Matematik Soru Bankası'ndan 3 tane ÖSYM tarzı logaritma sorusunu sizler için çözmeye çalışalım. Demiş ki yukarıda y eşittir fx ve y eşittir gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre y eşittir logaritma fx eksi 1 tabanında fx eksi gx fonksiyonunu tanımlı yapan kaç farklı x tam sayısı vardır? Arkadaşlar bize logaritma a tabanında b şeklinde bir ifade verilse, şuraya yazalım. Logaritma a tabanında b şeklinde bir ifade verilse, bu ifadenin tanımlı olabilmesi için b'nin sıfırdan büyük olması lazım, a'nın sıfırdan büyük olması lazım ve a'nın yani tabanın 1'e eşit olmaması gerekir diyorduk. Öyle değil mi? Bu soruda da aynısını yapabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Fx eksi gx'in sıfırdan büyük olması lazım. Şöyle yazalım. Fx eksi gx'in sıfırdan büyük olması lazım. Fx eksi 1'in sıfırdan büyük olması lazım. Fx eksi 1 büyüktür 0 ve tabanın yani fx eksi 1'in 1'e eşit olmaması gerekir. Arkadaşlar burada gx'i karşıya atarsak fx büyüktür gx. Şuraya bir yıldız koyalım. Fx eksi 1'deki 1'i karşıya atarsak fx büyüktür 1. Bu ikinci maddemiz olsun. Öyle diyelim. Eksi 1'i karşıya atarsak fx eşit değildir 2 şartlarının üçünün de aynı anda sağlandığı aralıklar arkadaşlar bizim sorumuzu çözdürecek bize. Şimdi bakalım arkadaşlar, fx gx'ten büyük olmak zorundaymış. Fx'in gx'ten büyük olması demek aslında fx'in grafiğinin gx'in grafiğinin üstünde olması demek. Yani kırmızı grafik mavi grafiğin üstünde olacak arkadaşlar. Bakarsak eksi sonsuz virgül eksi 4 noktasına kadar mavi grafik kırmızı grafiğin üstünde. Demek ki bu aralık benim işime yaramaz. Eksi 4,3 aralığında kırmızı grafik mavi grafiğin üstünde, yani fx gx'ten büyük. Bakın 3,7 aralığında mavi grafik üstte, demek ki bu aralık benim işime yaramaz arkadaşlar. 7,12 aralığında kırmızı grafik mavi grafiğin üstünde olduğu için fx gx'ten büyük. Dikkat ederseniz grafik 12 noktasında bitmiş arkadaşlar. Şimdi bu iki aralıkta aynı zamanda fx'in birden büyük olması gerekiyor. Fx'in birden büyük olması demek aynı şunun gibi düşünebiliriz. Yani buradaki mantık gibi düşünebiliriz. Fx'in gx'ten büyük olması mantığı gibi düşünebiliriz. Fx birden büyükse arkadaşlar fx'in grafiği y eşittir 1 grafiğinin üstünde olması lazım. Bakın y eşittir 1 grafiğini şöyle çizersek biz zaten burada nokta nokta kesik kesik belirtmiş arkadaşlar. Şöyle bir çizersek biz y eşittir 1 grafiğini demiştik ki eksi 4,3 aralığında fx gx'ten büyük. O halde aynı aralıkta fx'in birden büyük olması lazım. Bakın arkadaşlar kırmızı grafik y eşittir 1 grafiğinin üstünde, demek ki aynı aralıkta fx birden büyük. Biz bunu şöyle de kontrol edebiliriz. Eksi 4,3 aralığındaki her bir x noktasının grafikteki karşılıkları 1'in üstünde olduğu için fx birden büyüktür diyebiliriz. Demek ki eksi 4,3 aralığında arkadaşlar şöyle yazalım. Bu iki şart sağlandı. Peki eksi 4,3 aralığında Fx eşit değildir 2 şartını bozan bir nokta var mı? Yani fx'i 2 yapan bir nokta var mı arkadaşlar? Bakarsak x yerine 0 yazdığımız zaman eksi 4,3 aralığındaki 0 noktasını yazdığımız zaman fx 2 oluyor. Demek ki ben eksi 4,3 aralığından 0'ı çıkartmam gerekir. Şimdi demiştik ki 7,12 aralığında da arkadaşlar fx gx'ten büyüktür. Peki 7,12 aralığında fx 1'den büyük mü? Bakarsak y eşittir 1 doğrusu 7,9 aralığında kırmızı grafiğin üstünde olduğu için fx 1'den büyük değildir. Zaten bakın 7,8 diyorum. 7 ile 8 aralığındaki bir noktanın karşılığı eksi değere geldiği için arkadaşlar 7,9 aralığında gördüğümüz gibi fx 1'den büyük değil. Hatta f8 0 öyle değil mi? 8 ile 9 aralığından da bir nokta alırsam buradaki noktanın karşılığı da bakın 1'in altına geldiği için fx 1'den büyük değil. Demek ki 7,12 aralığından bir kere 7,9 aralığını çıkarttım. 9'a kadar geldim. Peki 9 ne yapıyor arkadaşlar? F9 kaç? F9 1. Yani fx gene F9'da 1'den büyük değil. Demek ki 9 açık aralık olarak gelecek arkadaşlar. Şimdi 9,12 aralığı kaldı bize. 9,12 aralığında fx'in grafiği y eşittir 1 doğrusunun üzerinde olduğu için 1'den büyük. Fakat 12'de f12 eşittir 2 olup fx eşit değildir 2 şartını bozduğu için 12'de açık aralık olarak gelecek arkadaşlar. Demek ki bizim sorumuzu çözdürecek tam sayılar 9,12 aralığından ve eksi 4,3 aralığından 0'ı çıkartarak gelmesi lazım. 9,12 aralığındaki tam sayılar nelerdir? 10 ve 11'dir. Eksi 4,3 aralığında eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0'ı yazmıyorum. 1, 2'dir. Toplam kaç tane tam sayımız oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Demek ki bizim doğru cevabımız arkadaşlar Denizli şıkkıdır. Umarım çözümümüz açıklayıcı ve faydalı olmuştur arkadaşlar. İkinci sorumuzda demiş ki arkadaşlar A ve B birbirinden ve birden farklı pozitif tam sayılar olmak üzere logaritma 2 tabanında x kare eksi x eşittir 1 bölü 1 artı logaritma a tabanında b artı 1 bölü 1 artı logaritma b tabanında a olduğuna göre x'in alabileceği değerlerin çarpımı kaçtır? Arkadaşlar bakın paydadaki bir yerine ben yandaki ifadeye benzer bir şey yazabilirim. Yani bir yerine aslında logaritma a tabanında a yazsam. Bakın yanında da logaritma a tabanında b var. Yani tabanlar eşit ve arada toplama var. Ben o halde çarpmaya geçebilirim. Yani bir yerine logaritma a tabanında a yazdık. Hadi yazalım, biraz uzatalım. Şöyle yazalım. Logaritma 2 tabanında x kare eksi x eşittir 1 bölü 1 yerine logaritma a tabanında a yazıyorum. Logaritma a tabanında a artı logaritma a tabanında b artı 1 bölü, bakın burada da taban b olduğu için bir yerine logaritma b tabanında b artı logaritma b tabanında a olarak yazabiliriz. Dediğim gibi tabanlar eşit. Arada da toplama var. Ben o halde çarpmaya geçebilirim. Şöyle yazalım. Bakın buradaki ifadeyi bir daha yazmayalım. Şöyle oldu. 1 bölü Logaritma a tabanında a ile b'yi çarparsak a çarpı b olarak geldi. Artı diyeceğiz. 1 bölü buradaki ifadede de yine tabanlar aynı olduğu için b tabanında, arada da toplama olduğu için b ile a'yı çarparsak a çarpı b olarak geldi. Şimdi arkadaşlar bakın biz 1 bölü logaritma a tabanında a çarpı b'yi şöyle yazabiliriz. Tabanı değiştiririz. Yani a ile a çarpı b'yi değiştirerek logaritma a çarpı b tabanında a şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Artı yine 1 bölü logaritma b tabanında a çarpı b'yi de logaritma a çarpı b tabanında b şeklinde yazabiliriz. Yine dediğim gibi eşittirin solunda logaritma 2 tabanında x kare eksi x var. Bakın buradaki ifadede de tabanlar eşit. A çarpı b tabanında. O halde eşittir diyelim. Logaritma a çarpı b tabanında toplamadan çarpmaya geçeceğiz. A ile b'yi çarparsak a çarpı b olarak geldi. Buradaki ifadede 1 olduğu için aslında logaritma 2 tabanında x kare eksi x eşittir 1 olarak gelir arkadaşlar. 2'yi 1'in altına atarsak x kare eksi x eşittir 2. 2'yi karşıya atarsak x kare eksi x eksi 2 eşittir 0 olarak gelir. Bize bu ifadede x'in alabileceği değerlerin çarpımı sorulmuştu. Yani c bölü a sorulmuştu. Dikkat edersek eksi 2'dir. Yani cevabımız Adana şıkkıdır arkadaşlar. Umarım çözümümüz sizler için açıklayıcı, faydalı olmuştur. Son sorumuz. Son sorumuzda arkadaşlar fx ve f'in tersinin grafikleri verilmiş. Yukarıdaki şekilde fx eşittir eksi 1 artı logaritma 3 tabanında x fonksiyonu ve f'in tersi x fonksiyonunun grafikleri verilmiştir. Buna göre alan OABC kaç birim karedir diye sorulmuş. Arkadaşlar hareket noktamızın buradaki C noktası olduğuna inanıyorum. Çünkü C noktasının apsisi 0. Bu ne demek? F fonksiyonunun tersinde ben x yerine 0 yazdığım zaman C noktasının ordinatını bulabilirim demek. Şöyle yapabiliriz. F fonksiyonunun tersini alıp gidip x yerine 0 yazıp buradaki C noktasının ordinatını bulabiliriz. Fakat sınavda hız kazanmak adına arkadaşlar bize f fonksiyonunun tersindeki herhangi bir x noktası sorulursa biz gidip f fonksiyonunun kendisinde x yerine o noktayı değil de y yerine o noktayı yazarak cevaba ulaşabiliriz. Yani burada f fonksiyonunun kendisinde fx yerine 0 yazarsak, yani y yerine 0 yazarsak bakın 0 eşittir eksi 1 artı logaritma 3 tabanında x, eksi 1'i karşıya atarsak 1 eşittir logaritma 3 tabanında x. X'i bulmak için de 3 1'in altına geçerdi. X eşittir 3 üzeri 1'den 3 olarak geldi. Aslında x'i bulduk. Fakat aslında bu f fonksiyonun tersindeki y değerimiz. Yani f fonksiyonun tersinde x yerine 0 yazdığımız zaman oluşan y değeri. Dolayısıyla c noktası 0,3 noktası olarak gelir. İnanmıyorsak beraber yapalım arkadaşlar. F fonksiyonun tersini alalım. Bir fonksiyonun tersini nasıl alıyorduk? Fx yerine y yazıyorduk. Y eşittir. Bakın eksi 1 artı logaritma 3 tabanında x. Şimdi x yerine y, y yerine x yazalım. X eşittir eksi 1 artı logaritma 3 tabanında y oldu. Y'yi yalnız bırakalım. Eksi 1'i karşıya atarsak x artı 1 eşittir logaritma 3 tabanında y.
3x artı 1'in altına geçerse nerede yazalım? Şurada yazalım. Y eşittir 3 üzeri x artı 1 olarak geldi. Y ne? F'in tersinde x. Hatta onu da gösterelim. Biraz uzun anlatalım. F'in tersinde x eşittir 3 üzeri x artı 1 olarak geldi arkadaşlar. Demiştik ki biz C noktasının apsisi 0. F'in tersinde x yerine 0 yazdığımız zaman ordinatı bulabiliriz. Bakın f'in tersinde x yerine 0 yazdığım zaman 3 üzeri 0 artı 1'den gerçekten de cevap 3 olarak geldi. Şimdi biz C noktasının apsisini ve ordinatını biliyoruz arkadaşlar, 0,3. Dikkat edersek arkadaşlar bakın ben fx fonksiyonunda x yerine a yazdığım zaman ordinat 3 geliyor. Yani fx fonksiyonunda a yazdığım zaman 3 gelmesi lazım. Bakın fx fonksiyonunun denklemi burada verilmişti. Ben x yerine a yazıp 3'e eşitlemem lazım. 3 eşittir. Eksi 1 artı logaritma 3 tabanında a olarak geldi. Eksi 1'i karşıya atarsak 4 eşittir. Logaritma 3 tabanında a. Buradan da a eşittir 3 üzeri 4'ten 81 olarak geldi arkadaşlar. A 81 C3 bize verilen şekil dikdörtgen, alanı sorulmuştu. Kısa kenar 3, uzun kenar 81. 3 ile 81'i çarparsak 243 olarak gelir. Yani bizim doğru cevabımız Adana şıkkıdır arkadaşlar. Umarım çözümlerimiz sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.